11 saat kaynattım keçi boynuzu pekmezlerim. Yani 3 kilo bile çıkmadı. 20 kilo şeyden, keçi boynuzundan. Tam 11 saat boyunca, 1,5 saatte öyle başladım. 12 13 saat boyunca tüpüm yandı ve çıkan bu. Yani sadece ben astım hastası olduğum için hastalığım silinmesi için 3 şişelerde biri 500 gram, biri 650 gram. Şu da işte 500 gram falan ancadır. Şu da gelse gelse 200 gram gelir. Yani 3 kilo bile çıkmadı. 20 saatlik emek. Daha çektiğimi, kaynattığımı, ezdiğimi demeyeyim. Yani boş boşuna uğraşmayın.